Evet sevgili takipçilerim, değerli abonelerim, neredeyiz bugün? Çanakkale'deyiz, Kaz Dağları'ndayız, Yenice'deyiz, Ballıçay'dayız. Bugün Ballıçay'da bir yer geldi. Dedim Türkiye'ye ben gideyim. Uzun zamandır çekimlere katılmıyordum. Çünkü buraya çok seviyorum bu bölgeyi. Kaz Dağları, çam ormanları. Zaten geldiğimiz yol üzeri çok güzeldi. Oradan çekim yapamadık ama resmi kadastro yolumuz var. 5 dönüm suyu var. Ve köye 700-800 metre mesafede. Kuş bakışı 450 metre mesafede. Ama yoldan dönerek geldiğimiz için aşağı yukarı 1 kilometreyi topluyor. Süper bir yer. Türkiye zaten drone görüntüsünde gösterecek bu bölgeyi. Bakın arazinin içinden su geliyor. Onu da şöyle göstereyim. Yani bu bölgede su bol. Zaten Kaz Dağları. Rakım olarak da bakın su burada. Bu meşe ağaçları falan yerimize ait süper bir şey var. Şöyle tam 5 dönüm resmi kadastro yolumuz var. Rakım olarak da size şöyle gösteriyorum. Tam 500 rakımda. 500 rakımda yerimiz. Yol güzel arkadaşlar. Bakın yolda herhangi bir sorun yok. İçine giriyorum arazimizin. Arazimiz ağaçlık. Meşe, çam, kayın ormanları var. Süper bir hava var. Kasım ayının ikinci haftasındayız. Bakın arkadaşlar. 5000 metrekare bir yer. Balıkesir, Çanakkale, Yenice, Ballıçay. Çanakkale, Yenice, Ballıçay. Parselde size söylüyorum arkadaşlar.
107 ada 3 parsel. Fiyatı çok makul. 107 ada 3 parsel 5000 metrekare Çanakkale Yenice Ballıçay. Bakın şöyle biraz şöyle buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Burası size ait çam ormanları. Şunları güzel temizletirseniz, küçükleri böyle şöyle güzel çam ormanları budattırırsanız, şu meşeleri güzel kestirirsiniz mesela. Bu büyükler kalır. Bakın burada çok güzel şeyler var. Gerçekten harika bir yer. 500 rakımda. Tam tin house koymak için, tam böyle bir prefabrik yapı yapmak için 5000 metrekare üzeri. Bakın. Bu meşe ağacı yerimizin içerisinde. Bu artık çürümeye başlamış. Bunu da kesebilirsiniz. Güzel böyle meşeler var. Onlardan böyle genç olanlardan bırakabilirsiniz. Toprak yapısı çok güzel. Bakın şu meşe de of. Tarihi meşe var. Tarihi Türkiye. Of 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 şuna bak. Bakın arkadaşlar. Mesela bu meşeyi bırakabilirsiniz. Şu dallarını budayıp bu çam ağaçları şunları kesip şunlar kalabilir arkadaşlar. Yer 10 numara bir yer. Fiyatı makul. Mantarlar çıkmış. Tam böyle yağmurlardan sonra güneşler çıktı. Mantar mevsimi. Çam mantarı var şimdi. Ama ben mantardan anlamıyorum. Çanakkale Yenice Ballıçay 107 ada 3 parsel. Çanakkale Yenice Ballıçay 107 ada 3 parsel. Satış yetkisi bizde, vekaleti bizde. Burayı kaçırmayın diyorum. Bakın şu manzaraya bakın arkadaşlar. Komple yola cephe. Çok güzel kestane ormanları var, arıcılar var. Vallahi burayı kaçırmayın diyorum ya. Zaten ben Türkiye'ye dedim sabah çekime ben gideyim. Buranın böyle olacağını tahmin etmiştim. Uzun zamandır da araziye çıkmıyordum. Türkiye'ye bıraktım işleri. Evet arkadaşlar, yolumuz da bu şekilde bakın. Yerimiz burası. Gördüğünüz yer burası. Yol burası. Üst tarafta çeşme var. Sahibinin söylediğine göre alt tarafta da bir çeşme var dedi ama yani su bol burada. Rakım 500. Köye de 500 metre. Şuradan hemen böyle aşağıda köy ama biz bu yol üzeri geldiğimiz için aşağı yukarı 1 kilometre geldik.
Herhangi bir yolda sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar, yol tertemiz. Bir iki yerde yağmur sularından taşkınlık yaptığı için taşlar falan şey yapmış ama herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Geçen haftaki yağan yağmurlardan sonra da normaldir. Bu aşağıda da bir çeşme olduğunu söyledi de ona bakıyorum arkadaşlar ama yani su bol burada. Vallahi yer çok güzel ya. Bayıldım yere. Burayı kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Fiyatını özel ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin, 0536 930 32 82 Türkiye Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bazen bu tür yerleri videolara koymadan Instagram'dan satıyoruz. Instagram Gönen Taha Emlak kanalına takip edebilirsiniz. Çünkü biz bu videoları normal YouTube'a koymak için montaj falan yapana kadar kısa videolar çekip Instagram'dan satışları yapıyoruz. O yüzden Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sahibinden.com'dan, Hepsiemlak'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kaz Dağları'nda yer sahibi olmak istiyorsanız sessiz, sakin bir ortamda 500 rakımda bir yer, çam ormanlarının içerisinde bir yer sahibi olmak istiyorsanız burayı kaçırmayın diyorum. Fiyatını açıklama kısmında yazacağım. Özelden ulaşabilirsiniz. Satışında herhangi bir sıkıntı yok. Vekaletle de alabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.